Merhaba arkadaşlar. Bugün size her zaman, her yerde canımızın çektiğinde, dalında, evimizin sofrasında, tabağımıza koyup da yemeyi sevdiğimiz meyvelerimizi ve meyvelerimizle ilgili yararlılarını anlatmak ve onları sizle aşk duygusuyla aşık etmek istiyorum. Meyvelerimizin gerçekten hepsinin yeri başka, tadı başka, yemesi başka. Bunu hiçbir şekilde arkadaşımızın yanında orada burada demeden yemeği sevdiğimizi söyleyebildiğimiz bu meyvelerimizin yer zaman olmadan kışıyla yazıyla sonbahara ilkbaharıyla tadıyla başka başka her yerde bize sağlık, vitamin, enerji ve midemizin en güzel, vücudumuzun en iyi dostu olarak sizin yanınızda bulunan karnımıza tek durmadan her zaman canımızı çektiği yerde yiyebildiğimiz bir yiyeceklerimizden. Bu meyvelerimize öyle öyle bir sahip çıkmış ki ülkemizde zaten her çeşidiyle her yerimizde, her ilimizde değişik meyvelerimiz de bulunmakta. Mevsimine göre tüm meyvelerimizi de ülkemizde tatmaktayız. Ama şu var ki meyvenin yeri anlatılmaz. Anlatılmadığı gibi de tadıyla da yaşantısıyla da görülmez bir yeri vardır. Bu dediğim her şeyin içerisinde sadece ve sadece meyve aşkı vardır. Meyvelerimizi o kadar çok severiz ki o bizim can ciğer, ciğerden öte aşkımızdır, canımızdır. Haydi meyveye, her zaman meyveye, meyvesiz günler düşünülmeyen, daha güzel her tatlı, her ekşi, hepsiyle de yaşantısıyla da yenmeye. Haydi buyurun sofraya, haydi buyurun meyveye.